Herkese merhaba, Ayna Tarot'a hoş geldiniz. Ee, güzel bir açılımla beraberiz. Biraz aklınızdaki kişiye odaklanacağım ve sizin geçeceğiniz yolculuğu da daha iyi irdeleyeceğiz beraber. Ee, yani kadersel ve ruhsal süreçler size uyarılar olabilecek, e, rahatlayacağınız süreçler neler ve onu daha iyi anlayabilmek için irdeleyeceğimiz sorular olacak. İki deste hazırlayacağım. Desteleri hazırladığım kısımda buluşabiliriz. Destenizi seçerken yine ilerleyebiliriz. Hepiniz hoş geldiniz tekrardan. <clears throat> Evet, desteler hazır. Bakalım hangi desteği seçeceksiniz? İlk destemizin objesi bu kalpli sticker olacak. Kalpli obje, deste objemiz. İkinci deste için de bu kalemli objeyi kullanıyorum. Hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Bakalım hangi deste sizin hikayenizi anlatacakmış. Hangi destede doğru mesajları bulacaksınız. Önce bunu niyet edin. Yani doğru rehberliği almaya niyet edin. Ve hangi desteği size uzatırdı bunu dinle. Bizi daha iyi anlayacaksın derdi. Aklımdaki kişi ve rahatlayacak süreçler neler yapacak, neler olabilir, onu daha iyi anlayabilmek için irdeleyeceğiz. Evet, hazırsanız artık ilk destemizle okumaya başlıyorum. Hoş geldin. Aklındaki kişiye niyet et. Bir anı canlandır. Ay, çok sarsıyorum. <laughs> Bir şey olmadı inşallah. Tamam. Şimdi onu tam karşınıza alın. İki kaşının ortasına bakın. Bugün dilim çok karışıyor. O noktaya odaklandıkça iki tarafın da enerjisi uyumlanıyor ve konuşulması gerekenler şimdi hazır. Hadi bakalım. Zamansız bir zamanda kolektif ve bütünün hayrına işaretleri doğru okuyup seni doğru yönlendirmeye niyet ediyorum. Bir bakalım. Ee, bu kişinin size olan ilgisine eminsiniz. Sizi gerçekten beğendiğinize eminsiniz. Siz zaten çok beğenilecek ve el üstünde tutulacak birisiniz. Ailenizin kıymetlisi veya içinde bulunduğunuz grupların kıymetlisi olabilecek e, potansiyeliniz varmış. Bakalım. Ve şu an için bir sessiz bir beklemede kalınmış, gizli planda, arka planda sizin de sırasını beklediğiniz, e, söylemediğiniz şeyler var. Konuşamadığınız, sanki anlatsanız anlayamayacak bir durum var sırasını beklediğiniz. Bu önceki kartlardan anladım. Bana yeterince değer vermiyorsun, ilgi göstermiyorsun ve ben sabrediyorumla alakalı bir durum.
Şimdi aramızdan bazıları ayrılmak istiyor, uzaklaşmak istiyor ama bunun için doğru zaman ve doğru yolu tartışıyor gibi. Bir diğer durum uzaklarda bulunacak bir çözüm veya eksikliğini hissettiğiniz, harekete geçilmesi ve alınması gereken bir şey var. Sizin bildiğiniz ve karşı tarafın da anlamasını, bu kıymette, bu anlayışta, bu hassasiyette olmasını istediğiniz bir durum varmış. Burada Başak Burcu, Aslan Burcu ön planda. Aslan, Yay, Koç burçlarından da olabilirsiniz. Başak ve Balık burçlarından da olabilirmişsiniz bu aksta. Şimdi bazılarımız için üçüncü kişiler var. Bu kişinin sizi aldattığını veya başka birilerini tercih etme olasılığına karşı bir sessizlik, bir sırları araştırma ve öğrenme, kendinizi doğru konumlandırma ihtiyacı var. Bir de kendi kıymetini, ışığını, stratejik yaklaşımını çok iyi bilen, bu kişi nereye giderse gitsin, uzaklaşılsa da belki odak noktası aradığı şeyler sizin yakınınızda, sizinle alakalı olmasa da cevabının ve anahtarın sizde olduğunu çok iyi bilenler var aramızda ve bunun da e, sizi direkt anlatmadan anlaşılmak üzere strateji güdeceğiniz ve onu anlatacağınız, daha doğrusu e, anlamasını sağlayacağınız şeyler varmış. Ancak karşı taraf gerçekten kendini sabote ediyor. Yani aklınızdaki kişi kendini sabote eden, ne yapması gerektiğini, sıkılınsa da, çaresiz hissedilse de, bir şey yapamasa da bu durumdan çıkması için gereken azim, girişkenlik, basiret onda gerçekten yokmuş. Bununla alakalı bir devam edeyim. Kendini çok eleştiriyor bu kişi. Sandığınızdan daha da sert eleştirileri olan, ön yargıları olan biri olabilir. Veya bir şey yaptığında, bir hata olduğunda buna hiç tahammülü olmayan, ufak bir olumsuzluğu çok büyüten biri olarak geldi. Sonrasında gerçekten kararsız, nasıl devam edeceğini henüz öğrenememiş. Barışla, güzellikle hareket etmektense yargı dağıtmayı seven, hatayı ve kusuru, doğruyu ve yanlışı ayırmakta bütün enerjisini harcayan biriymiş. Burada yol gösterecek, ona yardım edecek bilgelik kesinlikle ya bir aile karakterinden veya değer verdiği, zaten köklerinde bağlı olduğunu hissettiği ve çok güvendiği bir kadından gelecek olabilir. Bir yardım gelecek ona ve sevgisini daha rahat sunabilecek, duygularını daha iyi anlayabilecek biri var. Bazıları için dediğim gibi üçüncü kişiler varsa, evli olduğu kişiler varsa burada rahatlayıp huzur bulduğu veya zaten kendini e, yuvasının sorumluluğu altında bir yuva ve aile e, anlamında sahiplendiği biri varsa duygularını, bağışlayıcılığını, güvenilir olmayı e, bu kişiyle beraber öğrenecekmiş. Yani gizli kapaklı, e, aksettirilmeye çalışılan, öğretilmeye, stratejik olarak bir zafer elde edilmeye çalışılan durumlardan e, çıkmazda bir e, harekat ve şöyle bir algı anlıyorum. Bu şekilde kişi daha da kendini eleştirmeye ve hatalar aramaya, kusurlarda kaybolmaya giderken kim ona karşı verici ve ilgiliyse böylelikle şımarıp sevgisini gösterebiliyor. Ama yine söyleyeceğim, yine bir duygusallık alıyorum. Yani girişkenlik ve zafer henüz var mı? Maalesef yok. Daha ziyade sezgilerde ve duygularda e, sanki rahat edememiş, sevildiğini çok iyi hissedememiş ve bunu hissettiğinde gerçekten güvenilir ve anlaşabileceği birini bulduğunda aklınızdaki kişi gerçekten e, kayboluyor. Gerçekten çok büyük bir hmm, kendini o duygulara kaptırıyor. Büyük bir duygusallık, sezgisellik içerisinde boğuluyormuş. Kupaların kraliçesi geldi. Ama ona yol gösterecek yine burada bir kadın karakter ve vericilikle, affedicilikle, sevginin kendisiyle veya bir anne karakteri. Anneden yana bir kaybetme korkusu olanlar, annenin kararını ve e, ittifatını, görüşünü çok önemseyen bir karşı tarafta olabilir. Veya sevdiği kişiye karşı ve veya yani ek olarak sevdiği kişinin e, hislerine, onun affediciliğine karşı çok hassaslaşmış biri var. Onu kaybetmek istemeyen, özellikle de sevdiği kadının, aşık olduğu kadının aşkının bitmemesine ve solmamasıyla alakalı tedirginlikler, tereddütler yaşayan biri var aramızda. Bir güçlenme teması var ama hemen arkasından yine bir yapamıyorum, edemiyorum mızıkçılığı. Yani e, işler yolunda gitse dahi bu kişinin karakterinde mızıkçı olma, kaybetme, bu dengeyi oluşturmakta gerçekten zorlanarak, öncesinde bir bozguna uğratarak savunmada e, kalıp kendine özellikle karşı sanki e, kötü yargılanıyormuş, sessiz kalındıkça, belirsiz kalındıkça iç tarafta kendini çok yargıladığını ve cesaretsiz, beceriksiz, başarısız hissettiğini gözlemlemek mümkün. Bu anlamda kendini sözleriyle, kavgalarıyla üste çıkarmaya da çalışıyormuş. Şimdi buraya kadar okuduğum kısımda dengelenmek için e, sessiz kalınması gerektiğini ve bu kişinin uzaklaşmasına izin verilmesi gerektiği üstteki kartlarla anlaşılıyor. Sonrasında sevgisi ön plana çıkacak kupaların kralıyla.
Ve değer sahibi olan, değer oluşturan, güvenilir olan bu kadın çok yardımsever ve bereketli şartlar, verimli şartlar oluşturacak bir kadın. Saçları kıvırcık ve güzeldir bu kadının. Ve ağır hareket eder, sağlam hareket eder. Şanslı bir kadındır. Bu kişiyi kaybetme korkusu baskın çıktığı için ona denge olduğunu, çok sevdiğini, onu çok sevdiğini sözleriyle ifade edecek. Böyle dengeyi bulan, inişli çıkışlı gerçekten de kendi içerisindeki kişisel farkındalığı ve şöyle söyleyeyim, girişken değil, utangaç kalıyor. Kendini biraz çaresiz hissediyor, sabote ediyor olabilir. Devam edelim. Buraya kadar uyumlandıysak sizleri bekleyen süreçler ne bekleye-, bekleyebiliriz? <laughs> Yine burada dilim dolaşmaya başladı. Bu kişiden neler bekleyebiliriz? Bir bakalım. Kadehlerin içi olanı, kılıçların ikilisi. Ters okumayacağım. Ters geldi ama ben ters yorumlamayacağım. Dinarların içi olanı, dinarların beşlisi, dinarların padişahı ve ay kartıyla. Şimdi korktuğu şey gerçekten de size gücünün yetmeyeceği, size sizin kadar güven verici, yardımsever, verici davranamayışı, alma verme dengesi içerisinde doğru kaynağı, ilgiyi, değeri akıtamayışıyla alakalı kendi sevgisini küçümsüyor. Kendi aşkını küçümsediğini anlayacağız uzun bir süreç içerisinde. Dinarların beşlisi bu anlamda kılıçların ikilisiyle aslında iş sahibi olmadığını veya sahip olduğu işten yeterince kazanamadığı, bu anlamda geçeceği aşamalar olduğu, öncesinde dinarların içi olanı yani daha acemi, daha alt bir pozisyondan padişahlığa yani daha üst seviyede bir duruma ilerleyecek. Bunda hassasiyet, korkarak, tedirginleşerek yapacak olabilir. Ay aynı zamanda anneden yana, atalardan yana bir engeli olduğunu anlatabilir. Örnekse cimri bir anne veya sorunlu, stresli, sorunlar çıkaran, karamsarlığa götüren, çok garantici olmak isteyen, sorumluluk anlamında ezmiş, üzmüş, baskı altına tutmuş bir annenin de etkisi olacağını anlatıyor. Burada bu karakterlerle yani onun seven tarafıyla romantizm ve bu anlamda kendini baltaladığını da anlatmıştım tarafıyla güçlenmek isteyen ve dişil enerji tarafından olsun sezgilerinde, arka planında, aile öyküsünde, kodlarında tereddüt ettiğini, korkular yaşadığını, bu üç tarafla da savaşacağınızı, onu kaybetme korkusundan çok geçeceğinizi ve aslında güçlenerek ayrılsanız da, ne kadar birbirinize güven oluştursanız da bu sefer de duyguların ve aşkın daha da korkaklaştığını ve karamsarlaştığını gözlemlemek mümkün. Bir dönüşüme bakalım. Cesaret geldi ama cesaret olacak çünkü o kadar bir yokluk, o kadar bir korku yaşanacak ki e yani bu kadar dibin dibini görüp bu kadar karanlıklarla boğuşup hani cesaret sahibi olmak, aydınlığa çıkmak, o şövalye olabilmek daha da kolaylaşabilecek. Bu kişi gözünde gerçekten çok büyütüyor bu durumları. Bunu bilmenizi istiyorum.
Yani bahsettiği kadar, onun gözlemlediği, endişelendiği, şimdiye kadar yaşadığı durum kadar korkutucu veya zorlayıcı bir durum olmamasına rağmen kendi kendine işleri çıkmaza sokuyor ve büyütüyor. Ben bu desteğe çekilmiş, seçmiş olsam bu kişiye cesareti verecek olan siz değilsiniz ama onu daha da aşağı çekmeyin. Nötr kalabilmek burada önemli. Onun e, yanlışlarını, utangaçlığını yüzüne vurmamakta olun sizler. Ve siz, o cesaret kazandığında bu sefer ona iltifat edebilirsiniz. Ama cesaret kazanması için e, dediğim gibi yönlendirmeyin. Çünkü kendi e, algısı, yaklaşımı, tartışmaları, dönüşümleri e, gerçekten de ona fazla fazla gelen, büyük gelen, yıpratan süreçlerdeymiş. Böyleydi. İlerleyeceği şey gerçekten de bu aşamalardan sonra cesaret sahibi olmak, bunun farkında olmak, bununla ilerleyebileceğini, hoş şeylerin böyle başlayacağını anlayacak gibi görünüyor. Sizleri bekleyen enerjiler ve dönüşümler bunlarmış. Böyleydi. Başka açılımlarda görüşmek üzere ve sizleri çok seviyorum. İkinci desteğiyle devam edeceğim izniniz olursa. Hadi bakalım ikinci deste. Hoş geldin. Aklındaki kişiye bir niyet et. Bir anı canlandır. Bakalım neler duyacağız. Sadece bu kişiye odaklanacağım. Bu kişinin e, ilerleyeceği süreçler, sizin bağlantınız, rahatlayacak durumlar, hediyeler ve uyarılarla beraber. Bu kişiyi tam karşına al ve yüzündeki istediğin bir noktaya odaklan. Bazen iki kaşının ortası, bazen gözleri, bazen dudakları olabilir. Veya yüzünün tamamı olabilir veya gülümsemesi olabilir. Bir anı canlandır. O bağlantıyı kur. Aynalaş, bütünleş. Şimdi bu enerji akışını sağladık, uyumlandık. Ben sizler için en doğru mesajları okumaya, sizlerin farkındalığınızın artmasına, kaderinizdeki güzellikleri çekebilmenize, buradan doğru mesajlarla ayrılmanıza, sizlere doğru rehberlik vermeye niyet ediyorum. Zamansız bir zamana kolektif ve bütünün hayrına bana izin verilen ölçüde ve müddetçe. Hadi bakalım. Adalet. Şimdi bu tema çıkıyor bir süredir yaptığım açılımlarda. Aranızda bir haksızlık olduğunu anlatıyor bana. Ama yine de bu kişinin savunduğu şey böyle olması gerekiyordu. Ben adaleti böyle sağlayabilirdim. Sadece böyle yapabilirdim. Beni anlaman lazım. Bu senin yararına oldu anlayışıydı. Bakalım. Bu kişiyi çok düşündürüyorsunuz. Ee, orada öyle mi yapsaydım, böyle mi yapsaydım ve gerçekten dua ediyor. Gerçekten dileklerinde siz varsınız. Umarım anlamıştır. Umarım onun için doğru şeyi yaptığımı anlıyordur. Şu an için beklemedeyiz. Şu an için adalet böyle sağlandı. Bunu anlaması gerek. Ve çok acı çekiyor. Bakın kılıç, kılıç, kılıç. Fikirsel anlamda hep zihnindesiniz, hep düşüncelerindesiniz. Çektiği her acıda, sıkıntı çektiği, yokluğunu hissettiği, karanlıkta hissettiği her şeyde dualarındasınız ve o olsaydı diye düşünüyor. Onun adaleti yüzünden böyle oluyor. O bana bu acının <laughs> hançerini bıraktı tabiri yerindeyse. Ama burada kendisinin yaptığı ve anlayış istediği bir şey olduğunu anlıyorum.
Ayağa kalkmakta çok zorlanıyor. Ee, burada kendini suçlu hissettiği çok şey var. Yüzünü başını kaldırıp bakamıyor. Zorlandığı şeyler var. Kılıçların onlusuna, değneklerin onlusunu çektik. Adaleti sağlamada, size karşı sabırlı olmada, size acısını ve kendini göstermekte zorlanmış biri var. Yine de size aşık olduğunu söyledi. Bu bir aşk. Bu hep belki eskiden beri, yani çocukluk aşkı olabilir ilk aklıma gelen, veya gençlik, yani eskiden bir aşk, böyle filizlenmiş, masum, romantizmin kendisini tanımladığı, ifade ettiği, hayatımızda ilk vuku bulan, sanatsal anlamda olsun, filmlerde, kitaplarda rastlayacağımız türden bir aşkı, bir samimiyeti, bir romantizmi var size karşı bütün bunlara rağmen. Ve bu aşkla beraber gerçekten de hala içinde taşıdığını, hala acı çektiğini ve zorlandığını, adalete ihtiyacı olduğunu ve bunu gerçekten istediğini, sizi gerçekten sevdiğini ve dilediğini gözlemleyebiliyoruz. Burç olarak Terazi burcu, Yengeç burcu ve Aslan burcu ön plana çıkıyor. Ama Akrep burcunu sayayım. Balık burcunu sayalım. Koç ve Yay burcunu da ekleyelim elementlerden yana. Ve şunu anlıyorum. Size olan aşkını çok beğeniyor. İyi ki ona aşık olmuşum. İyi ki tanışmışız. İyi ki aramızda acı dolu da olsa, birbirimizi bu kadar düşündüren, bu kadar zorlayan bir etkileşim olsa da iyi ki tanışmışız. Bu onun gurur duymasını, kendini beğenmesini, sizin de onu beğendiğiniz için kendisini iyi hissetmesini sağlayan bir durum. Bir buluşma daha olacak. Bir karşılaşma, bir, bir sonraki aşamaya geçme ve sizin güzelliğiniz ön plana çıkacak. Cildinizin ve saçlarınızın güzelliği, uyumluluğunuz, ona etkileyiciliğiniz ön planda olacakmış. Bu kişi sizin çekiminize gerçekten de çekiliyor. Burada yay burcu anlatılır. Ateş elementi, yani hala size bir hevesi var. Hala sizinle kavuşmak ve genişlemek, büyümek, size bir haber ulaştırmak, beraber e, neşeli eylemler, güzel eğlenceli aktiviteler yapmak istiyor. Bununla ilgili idealleri var, dilekleri var, planları var. Ayrıntılarda, hayallerinde ama somut anlamda, yani dünyada oluşturmak istediği eylem ve e, nasıl söyleyeyim, biriktirmek istediği güzellikler varmış. Bakın İmparator enerjisi geldi. Böylelikle kendisini güçlü ve iyi hissedecek. Böylelikle kendisini gerçekten iyi bir insan, yani e, eril enerjiyi, içindeki güçlü tarafı, hakkaniyeti oluşturmuş, taçlanmış hissetmiş biri olabilecek. Bu temalarda siz, siz gerçekten eksik ve yalnız, size iyi gelmediği, bu bahsettiğim şeyleri, yani güzelliği, dünyada biriktireceğiniz bu eğlendiğiniz anıları size ilgisini ve sevgisini sunamadığı her an eksik hissediyormuş. Dediğim gibi böyle güçlü hissedecek bu kişi ve bunun için güçlenmeye çalışacak. Kadersel anlamda da buraya iletildiğini bulacağınız e, dönüşümler geçireceksiniz. Belki yaşlandığında ama bu belli bir kısmınız için geçerli olacak. Bu kişiyle iki tarafta yaşlandığınızda veya hayatınızdaki zirvelendiğiniz, çok güçlendiğiniz bir noktada tekrar karşılaşıp kadersel anlamda buluşabilirsiniz. Kendinizi yan yana bulacak olabilirsiniz. Bu illa yaşlanacaksanız <laughs> anlamına gelmiyor ama güç anlamında zirveleneceğiniz bir durum var. E yine de hani o kadar uzun beklenilmeyeceğinin kartı bu. Güç anlamında, kadersellik anlamında e, burada ideallerde olma, harekete geçme ve daha da yakınlaşma, arkadaş canlısı haberler, güzel haberler, dünyadaki kavuşma, tamamlanma, bütünleşme e, kavramlarında siz bir arada olacaksınız. Yani şu an gerçekten çekilen acılar, zorlanmalar olsa da bunun dönüşümü gerçekleşecek, emin olabilirsiniz. Bu mucizevi kartlar bunu söylüyor. Kadersel anlamda sizleri bekleyen tamamlanmamış, bitmemiş ve ilerleyecek e, hızlıca, yani bir yıllık örneksel vadelerde görebileceğiniz şeyler var. Çok fazla karakter var. Bu kişinin hem aklındasınız hem eylemlerindesiniz. Hala sizi dünyada arıyor, oluşturuyor, anlamlandırıyor, eylemlerinde katmak istiyor. Ee, size söylemek istedikleri var, iletişim kurmak istediği şeyler var, aktarmak istediği şeyler var ve yüzleşmek istiyor gerçekten. O adaletin sağlanmasını istiyor. Konuşulmamış, anlatmanızı istediği şeyler var. Sizi uzaklardan izliyor olabilir bu kişi. Doğru zamanın gelmesini bekliyor. Eline bir fırsat geçsin istiyor aslında. Bir yüzleşme olsun ve size anlatamadıklarını anlatabilmek için. Burada gerçekten aşık olduğunu ve bu aşkın somut, gelip geçici bir şey olmadığını, bununla alakalı adımlar attığını, atacağını anlıyoruz. Burada bütün elementler var. Yani her burcun simgesi çıktı ve size gerçekten aşık olduğunu, bu aşkı hala taşıdığını ve doğru zamanı beklediğini, size bunu göstereceğini, somut bir şekilde güveninizi kazanacağını e, söylemek mümkün. Verimli şartlar, sizin isteyeceğiniz olumlu şartları oluşturmaktan yana güçlenmiş bir şövalye vardır burada. Şu an için hareketsizdir ama doğru zamanı geldiğinde, yani eline o fırsat geçtiğinde e, her şeyi başaracak, her şeyi göze alacak ve bu aşkı başaracak biri olarak geldi. Güzel haberler var bu dönüşümde, bu hikayede. Şu an her ne kadar karşı taraf olumsuz ve uyumsuz enerjilerde de olsa sanki ben senin hayatında somut, senin için o kişi olacağım ve bu değeri oluşturacak, sana o gereken değeri, ilgiyi, senin benim gözümdeki kıymetini göstereceğim der gibi. Sanırım bu niyetlerde gerçekten. Hadi bakalım. Eylemlerde ne bekleyebiliriz? Ee, bu kişiden gelebilecek dönüşümler, durumlar, eylemler e, neler olabilir?
Kılıçların dörtlüsü. Dualar. Duaların kabul olunması, dileklerin kabul olunması teması çok fazla. İçsel inzivalarda e, kaderdeki güzellikleri çekebilme burada geliyor. Dinarların yedilisi. E, artık ertelenmeyecek, artık sabrın meyvesi alınacak. Zamanın getirdiği kaderindeki o güzellik de sizi diliyor ve e, sanki ödül olarak da sabrettiği, dayandığı, güçlendiği şeylerin karşılığı olarak sizi bulacaktır burada. Değneklerin sekizlisiyle yine çok beklemeyeceğinizi ve birden gelişecek, dönüşecek, kendinizi birden başka bir noktada bulacağınız, bekleme enerjisinde ve tevazu halinde, tevekkül halinde olsanız bile kadersel anlamda hemen ilerlenecek ve dönüşülecek şeyler var. İmparator kartı yine geldi. Koç burcunun kartı ve bu kişinin sözü geçecek. Bu kişi ben seni almadan rahat etmem diyor. Sen benim tek eksikliğimsin. Senden ayrı düşmek bana iyi gelmiyor. İnatçı ve burnu havada dediğim tek biri oluyorum. Bu bana iyi gelmiyor. Ben seni hayatımda istiyorum diye gelecek olabilir. beş aylık vadeler vereceğim bu anlamda. İmparator kartı çok güçlü bir kart. Söz sahibi olunacağını, her ne isteniyorsa o güce, o iktidara gelineceğini anlatıyor. Bir yudum kahve içeyim. <coughs> Yani sizin için kadehlerin beşlisiyle bitiriyoruz. Burada çok çatışmalar ve tezatlıklar, uyuşmazlıklar var. Yani o artık gitti. Biz artık anlaşamayacağımızı anladık. Yani orada öyle bir e, şey, nasıl söyleyeyim? Bazılarınız için sessizlik, kılıçların dörtlüsüyle bile bile sessiz kalma. Bazılarınız için gözüne sokulsa da değneklerin sekizlisiyle, yani ne olur gör, ne olur bir şey yap, bak beklemede kalıyoruz ve e, bu öyle havada kalıp gidecek, kaderde kaybolup gidecek belki. İnsanın eline bu şanslar, bu tarz dönüşümler birkaç kere geçer, belki bir kere geçer. Kıymetini bilelim dedikçe burada sanki etkisiz kalmış, bile bile burnu havada, e, dediğim dedik, kendi gücünü konuşturmuş, bencilleşebilen, zaman zaman sanki bencil bir e, gidişatta e, bu aşkı sanki harcamış gibi de bir durum var. Yani neden yaptın der, dersiniz. Hem böyle acılar içerisinde pişman olduğunu <laughs> söyleyebilirim. Yani bunun da ceremesini çekiyor. Ama e, şunun çok farkında, tek eksiğim sensin. Bunu mutlaka dönüştürmem gerek. Böyle bir e, dönüşümü de gerçekleşecek. beş ay içerisinde sizin hayatınıza böyle çok güçlü, çok somut, hayır benim dediğimin dışına çıkamazsın dercesine girecek olabilir. Bakalım tıkanmış enerji. Siz siz yolunu kaybetmiş. Bu çok net. Siz siz ilerlemek isteyemiyor. Saplanıp kalmış bir durumu var. E, bozuk hissediyor, güçsüz hissediyor, bozulmuş bir araba gibi hissediyor mümkünse. Yani şey, e, teşbihte hata olmaz. E, anlayabileceğiniz ölçüde bunu gözlemledim. Oradaki o kelimeyi bana söyletmiyor. Çünkü Bana şöyle bir enerji geçti. Bu yolculukta, bu tıkanmışlıkta, o kaybolduğu, tıkandığı sırada size rastlamak istiyor sadece kendiliğinden. Çünkü devam edecek gücü de kalmamış gibi. Ee, ama ben derim ki gidişat böyleyken hani karşılaşmasanız bile gelip sizi bulacak bir yoksunluk ve bilemeyiş halinde. Hani mümkünse dedim ben orada. Mümkün gibi de duruyor. Demek istediğimi anlamışsınızdır orada. Ben şu an buna çok takılı kaldım mesela. Yani size söylemek istediği ama yanlış ifade ettiği için orada yanlış e, anlaşılarak eksik kalmış bir şeyler var. Burada yol alamıyor. Yani orada bir karma oluşturmuş durumda ve illaki sizi bulur bu tıkanmış durum. Sizinle beraber ilerleyecek gibi duruyormuş. Evet, bazılarınız için beş ay, bazılarınız için sekiz ay ve bir aylık vadelerde de en hızlı şekilde, yani dört hafta bir aylık vadelerde de bu kişiden gelen etkileşimler, tıkanmışlıkların yüzleşilmesi özellikle sensiz yapamıyorum, sensiz zordayım alt metninde bir şeyler bulabilirsiniz. Güçleneceğine bu kişinin şahit olacaksınız. Özellikle de sizin motivasyonunuzla güçleneceğini düşünüyorum. Sizsiz e, yol alamayacak bir ölçüde onu etkiliyorsunuz ışığınızla. E, burada beraber geçilecek dilekler, ilerlenecek ışıklar ve frekanslar mevcut. Böyleydi. Sizleri çok seviyorum. Umarım gitmesi gereken mesajlar gitmiştir. Başka açılımlarda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.